Hepinize merhabalar Formula 1 severler. Yeni bir Formula 1 2020 videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Pist rehberleri serimizin 3. bölümündeyiz ve bu bölümde Çin Grand Prix pistini inceleyeceğiz. Bu videonun sonrasında sizler de bu pistte yarış çizgileri olmadan aynı zamanda asistleri de kullanmadan yarışabileceksiniz diye umuyorum. Ve tabii ki bunu yapabilmek için pistteki tüm virajların frenleme noktalarını, hangi viteslerle döneceğimizi, apexlere hangi noktada ulaşacağımızı ve traction bölgelerinde nasıl hızlanmalar yapmamız gerektiğini inceleyeceğiz. Ve şimdi yavaş yavaş piste çıkacağız. Eğer ki Formula 1 2019 oyununu oynuyorsanız da bu rehberin aynısını 2009 oyununda da yapmıştım. O videoyu aşağıda açıklamalar kısmında paylaşacağım. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz eğer ki F1 2019 oyununu oynuyorsanız. Ancak genel olarak çok büyük bir fark yok ve şimdi piste gidelim ve yavaş yavaş turu tanımaya başlayalım. Oldukça aslında kolay bir pist burası frenleme noktalarını bulmak açısından. Çoğunlukla 100 metre tabelasında veya da körblerin başlangıçlarında frenleyeceğiz. Şimdi son virajdayız. Az sonra turumuza başlayacağız. Her zaman olduğu gibi son virajı da turumuza dahil ediyoruz. Çünkü son virajda taşıdığımız hız bize ilk düzlükte zaman kazandırıp kaybettirebileceği için her zaman son virajı da denkleme dahil ediyoruz. Şu anda son viraja bakıyoruz. Son viraj çok hızlı bir viraj ve çok da yüksek bir hızla gelmeyeceğiz. Dolayısıyla çok kısa bir frenleme olacak. Yaklaşık %20, %30 civarında bir fren uygulayacağız ve Rolex tabelası ekranımızın üst kısmına değdiği anda frenleyeceğiz. 50 metre tabelasına kadar frenleyeceğiz. Ardından içeriye doğru girmeye başlayacağız. Bu viraj için kullanacağımız vites 4. vites. Ardından pistin dışına çok fazla taşmadan, virajları, daha doğrusu pist limitlerini aşmadan çıktıktan sonra turumuza başlayacağız. Hemen virajın çıkışında DRS aktivasyon noktası var. Orada DRS'mizi açtıktan sonra start finish düzlüğünde ilerleyeceğiz. Start finish düzlüğü çok uzun değil. 7. veya 8. vitesle ilk viraja ulaşacağız. Fakat ilk viraj oldukça özel bir viraj diyebiliriz. Çin Grand Prix'sinin ilk virajı yaklaşık 340-360 dereceye yakın bir sağa dönüş var. Neredeyse sonu gelmeyen bir sağa dönüş. Dolayısıyla frenlememiz normal virajlarda olduğu gibi olmayacak. 50 metre tabelasına kadar herhangi bir fren uygulamayacağız. 50 metre tabelasına geldiğimizde yavaş yavaş sola doğru, sağa doğru dönmeye başlayacağız. Dönmeye başladıktan sonra virajın iç kısmında körplere ulaştığımızı göreceksiniz. Bu körplere gelmeden önce çok az fren yapacağız. Sadece fren pedalına dokunarak bu frenleme yapacağız ve çok hızlı bir şekilde 7. veya 8. viteste geleceğimizi söylemiştik. 4. vitese kadar düşeceğiz. Aracımızın motorunu oldukça bağırttıracağız. Ancak tabii ki sanal alemde olduğumuz için bu çok büyük bir problem olmayacak.
Dördüncü vitese kadar düşeceğiz. Ardından fren yapmayı bırakacağız ve motor freniyle aracımızın içeriye doğru süzülmesini izleyeceğiz. Burada fren yaparsak ön lastiklerimiz kilitlenip virajın dışına doğru açılacağız. Dolayısıyla bu noktadan sonra artık fren yapmıyoruz ve vitesleri küçülterek aracımızı yavaşlatmaya devam edeceğiz. Viraj gördüğünüz gibi sağa doğru gitmeye devam ediyor. Sonu gelmeyen bir sağ viraj burası. Burada artık biraz içgüdüsel bir şekilde aracınız yolu tuttukça birazcık daha vites küçülteceksiniz. Eğer çok yavaş kaldığınızı hissederseniz birazcık hızlanmaya çalışacaksınız, çok az gaza dokunarak. Ardından virajın sola doğru dönmeye başladığı noktada ikinci viteste olmamız gerekiyor. Burada bir anlığına hızlanma yapıp tekrar yavaşlayacağız. Aracımızın birazcık dışarı doğru çıkmasına izin vereceğiz, köşeli bir dönüş yapabilmek için. Çünkü ardında yön değiştirerek yapacağımız bir hızlanma var ve bu hızlanmanın bu çizgiyi olabildiğince düzleştirmeye çalışıyoruz. O yüzden biraz daha köşeli çizgiler izliyoruz. Ardından hızlı bir şekilde 4. ve 5. vitese ulaşmaya çalışacağız. Çünkü burada patinaj çekip aracımızın spin atması çok olası. Dolayısıyla mümkün olduğunca hızlı vites yükselterek aracımızın gücünü biraz dengelemeye çalışıyoruz. Ardından bir sonraki viraja geldik. Keskin bir sağa dönüş var. Burası için de frenleme noktamız şu anda gördüğünüz körblerin başlangıcı. Bu beyaz nokta, yani 100 metre tabelasından birazcık daha önce diyebiliriz. Frenlemeye başlayacağız. Sert bir fren yapacağız. Fakat önemli olan burada düz bir çizgide frenlememiz ve son ana kadar aracımızı döndürmememiz. Çünkü bu viraj da oldukça derin bir viraj ve çıkış açımızı olabildiğince yumuşatmak için geç apex dediğimiz bir sistemi uygulayacağız burada. Ardından düz bir şekilde hızlanacağız. Pist her ne kadar sağa doğru devam etse de biz sola doğru gitmeye devam edeceğiz. Her zaman söylediğim gibi düz bir çizgide hızlanarak daha iyi bir traction sağlamaya çalışacağız. Ardından hızlı bir şekilde pistin diğer tarafına doğru çıkacağız. Çünkü sol sağ ve sol şeklinde ilerleyecek olan oldukça hızlı virajlar var. Buralarda eğer ki doğru çizgiyle gelirseniz ayağınızı gazdan çekmek zorunda değilsiniz. Tam gaz dönülebilir. En azından sıralama şartlarında. Yarışta tabii ki yakıt yükü arttıkça ve lastik aşınması da devreye girdikçe yavaş yavaş ayağımızı gazdan çekerek dönmeye başlayacağız yarış esnasında. Fakat sıralama turlarında veya da zaman turu attığınızı düşünürsek pistin en dışına kadar çıkacağız. Ardından pistin sağ tarafında beyaz beton bir kısmın olduğunu görüyorsunuz. Bu yavaş yavaş piste doğru geliyor. Bunu bir ok olarak kullanacağız ve ne zaman bu beton çizgi pistle birleştiği anda dönmeye başlayacağız. Ancak çok keskin bir dönüş yapmayacağız. Yavaş yavaş döndüreceğiz çünkü burada oldukça yüksek bir hızdayız. Yaklaşık 270-280 km ile ayağımızı gazdan çekmemeye çalışacağız. Doğru çizgiyle gidersek Williams dahil tüm araçlarla sıralama şartlarında tam gaz dönülebiliyor burası. Ardından aracımız biraz dışarı doğru açılacak burada, istesek de istemesek de.
Olabildiğince dışarı doğru tekrar gelmeye çalışacağız bir sonraki viraja kendimizi pozisyonlandırabilmek için. Ekranın sağ tarafında bir vinç olduğunu görüyorsunuz. Bu vinçe geldiğimiz anda ayağımızı öncelikle gazdan çekeceğiz. Aracımıza bir yön değiştirme hareketi uygulayacağız. Ardından yaklaşık %30, %40 civarında fren yaparak yavaş yavaş aracımızı içeri doğru sokacağız. Burada fren miktarını arttırırsanız önden kayma yaşayacaksınız ve aracınız dışarı doğru açılacak. Hızlı kısmı 7. vitesle dönmüş olacağız ve evet, 7. vitesle döneceğiz. Ardından bu kısma geldiğimizde frenleme ile birlikte ilk önce 5. vitese, ardından da 4. vitese düşeceğiz. Bu bize önden tutuşu en fazla sağlayacak vites olacak. Ve ardından pistin olabildiğince sağ tarafına yakın kalmaya çalışacağız. Aracımızı dışarı açmayacağız çünkü hızlı bir şekilde bir kez daha yön değiştirmemiz gerekecek. Burada yan taraftaki asfalt parçacığı görüyorsunuz. Buraya geldiğimizde bir vites küçülteceğiz. 3. vitese düşeceğiz ve yine çok az fren yapacağız. Dönmek için acele etmeyeceğiz. Ardından körpler biterken dönmeye başlayacağız. Burada 3. vitesteyiz. Hızlı bir şekilde 4. vitese çıkacağız. Şu an yanımızda gördüğümüz körplerden kaçınacağız. Çünkü bunlar aracı çok zıplatıyorlar. Şu anda üzerinde gittiğimde görüyorsunuz. Oldukça zıplatıyorlar aracı ve bu şekilde hızlanma yapmamız mümkün değil. Ardından bu kısma geldiğimizde tam gaza ulaşmış olacağız. Vitesleri yükselteceğiz ve şimdi pistin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Bir kez daha oldukça yavaş bir viraj. Frenleme noktamız bir kez daha 100 metre tabelası ekranımızın sağ tarafıyla birbirine değdiği anda frenleyeceğiz. Burada 6. veya 7. vitesten 2. vitese düşeceğiz. 1. vitesi burada kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü yokuş yukarı bir hızlanma olacak ve burada patinaj çekmeniz çok büyük ihtimal eğer 1. vitesi kullanıyorsanız. Burada hemen pist tekrar sağa doğru döneceği için çok fazla hızlanmaya çalışmayacağız. Burada amacımız kaza yapmamak ve aracımıza spin attırmamak. Dolayısıyla ikinci viteste olacağız. Aracımıza sadece %10, %20 kadar bir gaz uygulayacağız. Daha fazlasına gerek yok. Ardından ayağımızı gazdan çekeceğiz. Aracımızı biraz Apex'in dışına doğru kaçıracağız. Bu bize bir kez daha söylediğim gibi daha iyi bir hızlanma açısı verecek. Ardından ilk 3, 4, 5 vitesi çok hızlı geçeceğiz ve 5. vitese çıkacağız. Bunu yaptığınız esnada aracınızın boğulduğunu ve güç kaybettiğini düşünseniz de aslında size çok daha iyi bir traction verecek ve çok daha erken tam gaza oturabileceksiniz. Ardından normal şekilde vitesleri yükselterek pistin en uzun düzlüğüne çıkmış olacağız. Yaklaşık 1,5 kilometre uzunluğunda olan bu düzlükte DRS'mizi de açacağız. Yarış esnasında eğer rakiplerle yarışıyorsanız burada birçok kez atak yapma fırsatı bulacaksınız. Ardından düzlüğün sonuna yaklaşık 330 km hızla geleceğiz. Bu da demek oluyor ki çok uzun bir frenleme olacak ve 180 derecelik bir dönüş var önümüzde. 8. viteste buraya geleceğiz. Şu anda üzerimizdeki Rolex tabelası bir kez daha ekranımızın üstüne dokunduğu anda frenleyeceğiz. Yaklaşık 130 metre civarında bir frenleme olacak bu. Çok hızlı vites düşüreceğiz.
Ardından birinci vitese kadar düşeceğiz. Ben genelde ikinci vitesi kullanıyorum. Birinci vitesi çok sevmiyorum. Ardından bir kez daha aracımızı pistin dışına doğru süreceğiz. Bu bize daha düz bir çizgi verecek ve daha iyi hızlanmaya bize fırsat tanıyacak. Ardından hemen tekrar pistin dışına çıkacağız ve bir kez daha turumuzun başında bahsettiğimiz son viraja gelmiş olacağız ve aynı şekilde Rolex tabelası tavana değdiğinde %30 %40 civarında bir fren yapacağız. 50 metre tabelasını geride bıraktığımızda içeri dönmeye başlayacağız. Dördüncü vites, ardından aracımızı pistin dışına doğru açacağız. Ardından düz bir çizgide hızlanma yapacağız. Bu bize en kısa mesafede start finish çizgisinden geçme fırsatı verecek ve bu şekilde Çin Grand Prix pistini tamamlamış olacağız. Uzun ve karmaşık bir pist gibi gözükse de fren noktalarını seçmenin oldukça kolay olduğu bir pist burası. Genellikle 100 metre tabelası veya da köprülerin başlangıcı frenleme noktalarımız oluyor. İç kısımda birkaç içgüdüsel bölüm olsa da genel olarak fren noktalarının açık ve net olduğu bir pist diyebiliriz. Şimdilik bu videoyu noktalandırıyoruz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ve bu videodan sonra sizler de oyundan daha fazla keyif almaya devam edebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Şimdi biraz önce anlattıklarımızı yarış hızında bir turda göstereceğiz ve ardından bu videoyu kapatacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.